Herkese yeni bir bölümden merhabalar. Hayalet Sevgilim tam gaz devam ediyor. Elis hamile kalmıştı ve şu anda göbeği artık çok çok belli. Arkadaşların da haberi var. Yani başlangıçta bir onun böyle ruh halinden bir şüphe duydular falan ama artık karnı bu kadar belli olunca dediler ki herhalde doğru söylüyor. Neyse şimdi Elis ve Antoine böyle tatlı anlar yaşıyorlar. Güzel çift oldu bunlar be. Ha? Ne dersiniz? Şimdi Antoine sen yemek yapma da dolaptakileri bitirelim ya. Bozulacak <laughs> onlar. Aynen. Sonra yatarsın belki ha. Elis zaten uyumaya gidiyor. Karnı burnunda şu anda kızımızın. Evet, hadi bakalım. İyi uykular. Kızımız hala çalışıyor çünkü. Yarın da işe gidebilir. O yüzden uyusun. Sen de gel Antoine, böyle birlikte uyuyun bakalım. Hadi koş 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 koş. Tamam. Ya ne kadar tatlısınız ya. <laughs> Kıyamam size. Evet, garip serimiz bu şekilde devam ediyor. Antoine kalktı çünkü tuvaleti geldi. Hayaletin tuvaletinin gelmesi de bir garip durum tabii ki. Evet, şimdi Elis işe gidiyor. Ha, bizi aradığı hastaneden arıyorlar galiba. Evet. Hastaneden arıyorlarmış. Bizim hastaneye gitmemiz gerekiyormuş. Negatif bir hamilelik mi geçiyormuşuz bir şeymiş ve bize bir enjeksiyon vurulması gerekiyormuş. Tamam, hadi şimdi gidelim. Gidelim ama zaten işteyiz, gidemeyiz ki. Antoine'cığım da böyle işte gitar çalıyor. Yani şimdi eve gelip gidenler olacak. Hani Antoine'ın görünmez olduğunu <laughs> varsayarsak bu gitar havada uçuyor gibi olur. <laughs> Yani bu insanların da ne oluyor be falan dememeleri bir garip. Şimdi Elis bekliyoruz artık. Antoine'cığım içeride gitar çalarken biz de Elis işten geldi. Şimdi hastaneye gidecek. Evet, tamam, paramız da geldi. Şimdi hastaneye gidiyoruz. İlk önce bir doktorumuzu bulalım. Yani test sonuçlarında, kan testi sonuçlarında bir sıkıntı çıkmış. Onu düzelteceklermiş. İşte tatlış doktorumuz da burada. Hemen gidelim yanına.
Rogaba.
Merhaba. Aa, merhaba Elis, nasılsın, nasıl gidiyor falan. Hemen geliyorum. Sen burada beni bekle dedi. Tamam, olur, bekleyelim hadi.
Yani kan uyuşmazlığı gibi bir şey mi acaba? Çok anlayamadım ama negatif bir şeymiş ve bir iğne vurulması gerekiyormuş. Korkulacak bir şey yokmuş.
Oh, Shani.
Evet, burada. Nasıl gidiyor bakalım?
Wanna flub. <laughs> That you Sanush.
İyi, her şey yolunda falan dedi Alice. İşte aradılar, ben de geldim dedi. Ondan sonra doktor şimdi onu bilgilendiriyor. Diyor ki işte korkacak bir şey yok. Sadece küçük bir iğne yapacağım.
Sure.
İşte bu kadardı.
Tibespana.
Kendini hissettiğin zaman evine gidebilirsin dedi.
Espana. Arabe.
İşte küçük bir aksaklık olmuş. Hepsi bu kadar falan dedi. Ve tekrar geçmiş olsun deyip yanından ayrıldı. Alice de yani kendini iyi hissettiğinde çıkıp gitti işte. Alice'in yeni kombini nasıl buldunuz? Çok tatlı değil mi? Evet, etek biraz kısa gibi. Hani rahat etmesi açısından ama bence şık. Aa, eve geldi ve Holly gelmiş kapıya.
Benchwe Kabaya.
Selam Holly, hoş geldin. Ne zamandır burada bekliyorsun? Neden içeriye girmedin falan. Ondan sonra anahtarımı evde unutmuşum. <laughs> Evet, kızlarda da evin anahtarı var aslında. Yani hani böyle acil durumlarda gelsinler bir şey olursa diye. Ya Alice, seni yiyeceğim. Çok tatlı bir hamile oldum bence. Hemen şimdi Alice dedi ki ben bir kahve yapayım bize. Kahve içsinler şimdi.
Amiash.
Oh, Brashu.
Bak göbüşüme artık çok daha fazla belli oluyor dedi.
Oh. Oh.
Seveyim ne olursun falan.
Tribal Dorm.
Şimdi birazcık sohbet falan etsinler.
Amavini.
Bayağıdır görüşmüyorlar çünkü.
Sarefi Pardinskizna.
Yani çok uzun bir saçma
Guaz Karenzi.
Looney.
süreçten geçtiler falan.
Kelsey.
Sonra bir anda arkadaşların hamile olduğunu <laughs> öğrendiler.
Vobazobi. Pippa Zazoo. Need.
Neyse, onlar da artık teyze olmaya hazırlanacaklar. Alice dedi ki tatlım ben bir yemek hazırlayayım. Yani acıktım malum. <laughs> Çift canlıyım.
Ah.
<laughs> Bir yemek yemem lazım. Şöyle bir etli bir şeyler yapıyor sanırım. O etli sebzeli falan bayağı faydalı bir şeyler yapıyor. Ne olduğunu da bilmiyorum <laughs> açıkçası. Evet şimdi bunları fırına verdin, okey.
Susu. Uh-huh.
Tamam. Evet şimdi bir yandan da göbüşünü seviyor.
Ew, Sula.
Bence Liz hamile olmayı çok sevdi. Yani Antoine'dan olması bunun için bir etken midir bilemem ama ya ben en çok şeyi merak ediyorum. Acaba bebek yarı hayalet ya da yarı insan falan mı doğacak? Yani böyle nesnelerin içine girip hani hayalet şakaları falan <laughs> yapabilir mi?
Yebony Demise. From
Neyse bakalım bunu göreceğiz.
Baribi. Don't say Bruhana.
Evet şimdi yemeğini hazırladı ve bir yandan yemek yiyip bir yandan da sohbet
Yaniji
Dorna!
edecekler. Hadi
Dimka.
Yanka.
bakalım başla dedi Holly.
Claudazoy. Nurkska, Shararg,
Holly'nin de en sevdiği şey zaten yemek yemek. Holly neredesin? Ha, geldi. Afiyet olsun Holly. Ay bel ağrım çok fena diyor. Sadece hani bu şikayetim var yani bel ağrısı çok çekiyorum falan <laughs> diye Holly şikayetlerini anlatıyor Alice bir yandan. Nasıl buldun? Yemek nasıl olmuş? Beğendin mi? Evet, karnımızı doyurduk. Güzel. Holly sen ikinci tabağı mı aldın? Yarısını. Yarısını yavruma. Neyse dedik artık. Ben gideyim geç oldu dedi ve hoşça kal deyip Holly bize veda etti. Şimdi sen de yatacak mısın? Hadi yat bakalım. Uykun gelmiş. Antoine sen ne alemdesin? Sen de gel yat bence ya. Yatmayacaksın mı? Karnı acıkmış. Neyse. Oo. Bebek mi? Doğum mu başladı? Ne oluyor be? Gerçekten doğum başlamış. Oha. Ondan uyanmış Alice.
Oh, oh,
Evet, bir yandan Antoine panik yapmaz peki.
Duna
Hayaletken ne yapacağım ben <laughs> falan diye düşünmesi. Hadi o zaman doğumu başlatalım. Evet, natural doğum yapalım evde. Çünkü şimdi hastaneye falan gidip de arkadaşlarımızı da panik içinde bırakmayalım. Burada evde tatlış tatlış hayaletimizle <laughs> doğumumuzu gerçekleştirelim. Ebe de çağıralım. Evet, evde doğum başlatıp sonra da ebe çağıralım. Niye olmadı? Hayır, evet doğumu başlatmadım. Çünkü ben bir tanesine de 10 yıllardır ne bu simin üstüne tıklayıp evde doğumu başlat dememişim. Sonra gitti. Şey ya işte Meryem. Kendi kendine doğurdu. O kadar ebe falan çağır et.
Segene. Army Bor.
Olmadı hiç istediğim gibi. Hadi bakalım inşallah bunu da <laughs> istediğim gibi olacak.
Yerba. Oh,
Ve sancılar geliyor.
oh,
Arkadaşlarımızı çağıralım.
Herxa.
Onlara bir haber verelim. Belki yardımları falan dokunur bize.
From Boy Ukinik.
Kızlar galiba ben doğuruyorum. Yani sancılarım geliyor, ne olduğunu bilmiyorum.
Yabani Zayaga. Wixana Zarspa.
Doktor aradım, o gelecekmiş ama siz de gelin olur mu diye haber verdik. Ve ilk gelen Holly oldu. Holly böyle daha anaç, daha sıcakkanlı, böyle daha sevecen bir arkadaş. Kitty ise biraz daha soğuk ama iş bitirici <laughs> birisi. Şimdi gidip kapıyı açalım hadi. Aslında Antoine'a da açtırabilirdik. Neden öyle bir şey yapmadım bilmiyorum. Neyse. Aa, Holly hoş geldin.
Peppamoy Zarspa.
Seni gördüğüme çok sevindim.
Philbe.
Neler oluyor ona? Yani ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Panik yapmalı mıyım? Emin değilim. <laughs> Nereye gidiyorsun be? Kız orada acı çekiyor. Neyse Kitty'ye bir git bakalım. Kitty böyle biraz daha soğukkanlı ama yani yardımsever. Yani çok da sağ sol belli olmayan birine de <laughs> benziyor. Çok emin değilim. Ve işte doktorumuz geldi. Tatlış doktorumuz. Bence bunların aralarında enerji de tuttu. Çünkü doktor ve hasta arasındaki o enerji çok önemli. Özellikle hamile birisi ise doktor çok önemli. <laughs> Gerçi normalde sanırım doktor çok önemli ya. Evet, böyle. Şimdi açıklığımıza baktık. Henüz 1 santim açıklığımız varmış. Yani her şeyin çok başındayız demek oluyor. Birazcık egzersizler yapsak hiç fena olmaz. Kızımız burada egzersiz yaparken arkadaşlarımızın arka tarafta kopması bir garip bence. Yani biraz önemser misiniz acaba bize? Ha? Bak Holly, <laughs> Holly iyice dağıttım. Ben bunları kovarım ya. Gidin evinize hadi. Hadi hadi. Faydanız yoksa burada şey yapmayın. Kalabalık etmenin alemi yok. Hadi evinize. Hadi gidin. Hoşça kal tatlım. Doğurayım ben, çağıracağım sizi, tamam mı? <laughs> Beni bir salın. Hayaletimle doğururum daha iyi. Antoine hadi gel. Antoine neredesin? Evet. Kızımız dedi ki ben her şeyi tek başıma yaparım dedi ya. Ben dedi her şeyin tek başına üstesinden gelmesini bilirim tabii ki dedi. Ve arkadaşlarını gönderdi. Zaten bir işe de yaradıkları yok. Bir tane sonra dans ediyor. Bir piyano başında oturmuş falan. Antoine artık hayal şakaların bittiyse gelir misin? Bak orada küvetle oynayacağına gel bizim destek ol ya. Aa. Evet. Tuvalet gelmiş. <laughs> Sonrasında evet şöyle. Biz pilates topunda egzersiz yaparken bize masaj yapar mısın Antoine? Çünkü biliyorsun ki bel ağrısı çok büyük sıkıntımız. Yani bunu Holly'e de söyledik. Hamileliğin başından beri bizi en zorlayan şey. Lütfen bize bir destek ol. Ya hayalet falan ama bak nasıl değer veriyor. Aa Elis canım karım dedi ve ellerinden öptü. Ondan sonra şimdi birazcık şey yapsınlar. Böyle yatakta ne deniyordu buna? Hamile dinlenmesi falan mıydı? Böyle tatlış zamanlar geçiriyorlar birbirlerine. Romantik zamanlar geçiriyorlar.
Evet, çok destekleyici.
Gaisha Crimnochown.
Ha, karnı falan seviyor.
<laughs>
Ya ne tatlısınız be. Evet, işte böyle bir animasyon. Aa, bu arada
Numa Larkin.
Realistic Childbirth, yani işte gerçekçi doğum moduna yeni güncelleme gelmiş. Hemen buradan onun da şöyle bir bilgisini vereyim. Eğer ki güncel değilse onu güncelleyin. Sonrasında sıkıntı yaşamamak için. Ben son sürümle güncelledim. Sizin de bilginiz olsun. Evet, işte insanın da hayalet kocası olunca böyle oluyor. Sen sanki çekerken o gidiyor bir yerden bir şeyleri uçuruyor falan. <laughs> Nefes egzersizi yapalım, birazcık hızlansın. Evet. Antoine, şunu keser misin? Görüntüye bakar mısınız? Kızımız orada nefes egzersizi yaparken yan tarafına kitaplar havada uçuşuyor falan. Neden? Çünkü bu kızın kocası hayalet. <laughs> Yani yapabildiği şey böyle bir şey.
Ooh, maybe.
Ve Alice çok odaklanmış.
Oh, Ayabo.
Evet. Bir yandan da sancısını çekiyor. Şey yapalım. Şimdi şöyle bir banyoda sıcak su belki işe yarar. Bir banyo yapalım. Kıyafetlerine banyo girmen de bir garip olmuş ama neyse. Sonrasında gidelim şey yapalım. Doktora bir soralım bakalım. Ne alemdeyiz artık, doğurabilir miyiz? Hadi. Tamam be. Yıkan yıkan sanki hamama gitti. Evet. Tamam, şöyle üstünde değiştir. Bence bu kıyafet daha uygun. <laughs> Çok böyle perperişan falan. Bence daha uygun olmuş aslında.
Quimba.
Ne kadar olmuş? Oo, bayağı iyi. 5 santim açıklığımız olmuş. Güzel. Peki benim 5 santim açıklığımız olmuş tamam. <laughs> Bu da garip oldu tabii. Alice bir tane doğuracakken ben 9 doğuruyorum burada. Çünkü bir sürü simim <laughs> doğuruyor. Ay. Şimdi böyle birazcık Antoine'un müzik yaptı. Şimdi biraz sakinleşsin diye şöyle onun kollarında biraz sallandı falan. Ya çok tatlış bence.
Neve.
Ah, yine Antoine, bunu neden yapıyorsun? Bak korkuttun kadını. Hamile kadın o. Neden öyle şeyler yapıyorsun?
Yabara.
Evet.
Onib. Oh.
Yani ne oluyor? <laughs> Antoine bir kendine mi gelsin acaba? <laughs> Alice'in şaşkın suratı peki.
Uh-huh.
Ne olduğunu anlayamaması.
Hangi şeyden doktora dalga geçtiler biraz. Sence evde garip garip sesler olmasın? <laughs> Ve işte yine kocanızın hayalet olduğunu belli eden şeyler part 2. Siz pilates topunda egzersiz yaparken arkada her an piyanolar <laughs> uçuşabilir. Neden? Çünkü kocanız bir hayalettir. <laughs> İyi bak buradan Reels çıkarın. Gerçekten. Bunu bir düşünebilirim. Evet, şimdi Alice birazcık da pilates topunun üzerinde egzersiz yapsın. Sonra tekrar soralım bakalım ne kadarlık açıklığımız olmuş. <laughs> Ya bu kıyafet çok iyi oldu yalnız. Neymiş öyle işte rahat şey kıyafetler. Ne o? Hanım hanımcık kıyafetler. Efendi gibi şöyle. <laughs> Bol bol tişörtünü, taytını, efendi gibi kafasına böyle kırmızı kurdelesi. Aa, bu hiç aklıma gelmedi ya. Kırmızı kurdele bağlasaydık keşke içinde de olsa ya. Bu çok yerinde olmuş <laughs> aslında. Şimdi birazcık da şurada sallanalım da. Ne yaptık? Egzersiz topunu zıpladık. Bir de şöyle sallandık. Bence +2 olmuştur açıklık. Neyse şu da bitsin de doktora bir sorarız.
Oh, Niborf.
Ay kıyamam size be. Alice'in acı çekiyor olması. Yazık, kıyamam. Yalnız bir şey de dikkatimi çekti. Bu şeyde nasıl diyeyim, seride dışarıda sürekli bir gök gürültüsü var. Sürekli bir yağmur var. Ya istesem olmaz diyebileceğim <laughs> şeylerle. Havanın böyle kasvetli olması hoş bence. Yani seriye uygun. Şeyde de bu Ruslarda da yağmur yağdığında geliyordu falan ya. Herhalde ondan bizim Antoine hiç evden <laughs> gitmiyor. Ay kıyamam. Ne kadar destek oldu. Artık kopmazsan sen orayı altına yapacaksın bence. <laughs> Hadi. Hadi Alice. Bir ayrılın, bir tuvalete git. Ha işte ben de onu diyorum. Tuvaletin geldi, çok fena. Haydi koş koş koş. Kız gitsene. Ha? Tamam. Haydi sen git. Şimdi Antoine'cığım yine Alice için birazcık müzik yapıyor. Ve doktorumuz da arkada hiç şaşırmıyor. Doktorun da nasıl bir ruh sağlığı varsa yani. Havada uçan bir gitar görüyor, gitar çalıyor. Kadın ona bakıyor. Her şey olağan <laughs> karşılıyor. Gerçekten çok ilginç.
Şu anda serenat yapmıyorsun değil mi?
Oh, maybe.
Yapsana.
Oh,
Evet, çünkü az önce piyano çaldın Alice için.
Scofa.
Şimdi gitar çal. Yani ona bir serenat yapalım. Tabii Alice orada mı bilmiyoruz. Alice sancıdan ölüyor. <laughs> Peki kapının yanından sıyrılarak geçmesi. Evet, bu durumu doktora açıklamayı mı planlıyorsun? Evinde havada çalan gitarlar var.
Camus Bantrip. Shefflet.
Piyanolar var. Sürekli nesneler uçuşuyor. Yani artık anlatsam da bilmiyorum ki Alice'cim inanır mı inanmaz mı?
Espina. Ara Bay.
Hadi şu öndekini de ye hadi.
Brenique Wasor.
Açsın bak.
Sikalu, honey.
<laughs> Resmen ayağına gelmiş yemeği.
Sikafus. Winnie Fez. Septa. Zafine.
Evet, fast food beslenmesem mi acaba falan diye bir öneride bulundu da.
Lap. Ah, Rehe Gane Benu.
Dedi ki hadi gel gidelim bir açıklığa bakalım.
Nilsy.
Boş ver şimdi sen fast food falan. İşin ilginç tarafı neden sürekli bunun için bahçeye çıkıyorsunuz? Hiç mi yer yok yani evde? Oo, iyi 9 olmuş. Bir egzersiz, nefes egzersizi daha yapalım. Ondan sonra doğururuz bence.
Oh.
<laughs> Karnında da çatlaklar olmuş. Yalnız bu kombini de çok sevdim. Evet, az önceki biraz daha salaştı falan ama bir duş aldık.
Ha.
Duş alınca da üstümüzü değiştirdik, böyle kaldı. Güzel oldu ama bence. Ay, çok tatlı oldu Alice. Hadi bakalım, nefes egzersizini de bitir. Evet, harika.
Oh, Venusa.
Şimdi bir de topla egzersiz yapalım. Kesin olsun artık. Çok hızlı hızlı yaptım. Evet. Bence artık hazırız ya.
Shona.
Ha, bakayım.
Oh, maybe.
Yes. Evet, artık doğurabiliriz.
Oh, Herxa.
Antoine, kalkar mısın?
Oh, Regin.
Şunun hile <laughs> uykusunu yok edeyim de. Tam doğumun ortasında Antoine uyuyakalmasın. Doktor bak ben gidiyorum doğuracağım.
Wanaflab.
Bak hazırım bak gidiyorum.
Sanish.
<laughs> Hayalet kocam da burada. Sen orada otur ya, sen keyfine bak, tamam mı? Ben bir doğurup geleceğim. Biz halledeceğiz o mevzuyu. <laughs> Ve evet, artık doğumumuz başladı. Bu bölümü muhtemelen bebek doğduktan sonra ben de veda ederim. Yani çok uzun değil. Ortalamamızda bir bölüm oldu. Şimdi ve Alice'in artık zor anları başladı.
Ya bilmiyorum ama ben evde doğumu çok sevdim. Böyle eşlerin birbirine destek olduğunu görmek böyle tatlış bence. Ya da bilmiyorum, ben bu çifti de çok sevdim. <laughs> Galiba ben bütün çiftlerimi çok seviyorum. Galiba ben sizin <laughs> oyundaki bütün ailelerimi seviyorum. Hadi bakalım Alice. Ah, geldi bebek. Peki bebeğimizin adı ne oldu dersiniz? Bebeğimizin adını Casper koydum. Evet. Bence olması <laughs> gereken bir isimdi. Ve evet, bebek de doğduğuna göre artık burada size veda ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.